Sevgili dostlarım merhaba. Bir insanın olabileceği hastalığın limitindeyim. <laughs> Çok kötüyüm ama e, bölümümüzde es geçemezdik. Lanet olası YouTube'a her hafta video yüklemek lazım. YouTube duy sesimi. Algoritma, bunu da duyuyor musun? Allah cezanı versin. Hoş geldiniz. Nurofen sponsorluğunda çok sevdiğimiz yemek ve filmleri bir araya getiren bir liste yaptım. Kusura bakmayın, stüdyo kuramadım çünkü parmağımı kaldıracak halim yoktu. Tabii yine boş geçmeyeceğiz. Videonun sonunda yemek filmleri neden izlenir, sevilir, yemekle filmin ne alakası var, benim için bunun anlamı ne filan böyle küçük naçizane yorumlar yapacağım. Bilenleriniz vardır. Geçen yıllarda kanalımızın destekçilerinden biri Yemek Sepeti'ydi. Onlara buradan selam ediyorum. Yemek Sepeti. Hiç aramıyorsun. Yemek Sepeti yanımda, aklımdaysa kapımda falan. Bugün çok seveceğiniz bir liste yaptım. Çünkü şahsen ben yemeği de filmi de çok seviyorum. Bu listede ikisini de göreceksiniz. Bu toprakların insanı listesi. Yemekli filmler listemiz geliyor. Şaraplı filmler de önereceğim. Bu konuda hassasiyeti olan dostlarımız varsa onları da haberdar etmiş olalım. Hazırsanız başlayalım. Son enerjimizle. <laughs> Hızlı bir giriş yapacağım. Soul Kitchen. Fatih Akın'ın Fatih Akın olduğu zamanlar. Duvara Karşı, İm Yuli gibi filmleri yaptığı zamanlardan bir film. Rahmetli Birol Ünel'in müthiş performansı. Şıkır şıkır akıcı bir hikaye. Hayaller, düzenini kurmak, geleceğe umutla bakmak üzerinden şekillenen bir senaryo. Bunu sinemada izlemiştim. Tesadüf eseri izlemiştim hem de. Aşırı sevmiştim. Fatih Akın hep böyle devam eder sandım ama maalesef. Neyse. Soul Kitchen ismiyle müsemma ruhumuza dokunan bir filmdir. on numara bir filmdir arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şef. Bunu çok yakınlarda izledim. Marvel videosu yap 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 diyenlere buradan sesleniyorum. Demir Adam videomuz hiç fena değil bence. Ünlü dostum, biliyorsunuz benim çevrem çok geniştir. Ceyhun Yılmaz da orada konuğumuz. Marvel videosu yapmıyoruz belki ama Marvel'ın da Marvel olduğu zamanlar, hey gidi, o zamanlardan Demir Adam'ın yönetmeni Jon Favreau'dan bir film bu Şef. Sırf Demir Adam da değil. Bu adam perde arkasında Hollywood'un genius'larından biri arkadaşlar. Bir sürü filmde yapımcı, yönetmen ve oyuncu olarak yer aldı. Avengers Endgame falan, yani bu çok izlenen Marvel filmleri, başka piyasa filmleri falan hepsi dahil. Şef'te de başrolde. Kadro yıldızlar karması. Demir Adam Robert Downey, Scarlett Johansson, Dustin Hoffman, Modern Family'de Gloria'yı oynayan Sofia Vergara ve John Leguizamo. Alakasız oldu diyeceksiniz ama bu adamcağız da her filmde Latin rollerinde karşımıza çıkıyor. Yavrum, kimse ismini okumuyor. Jon Favreau bu filmi yazmış, yönetmiş, oynamış. Ünlü arkadaşlarına da bir telefon açmış, küt diye gelip oynamışlar. Film ünlü bir şefin hikayesini anlatıyor. Bir anda kariyerinde bir kırılma yaşanıyor Ve sokak yemeği yapmaya başlıyor. Mis gibi akıcı film. Öneriyorum. Sideways. Bu bir şarap filmi. En bilinenlerden. Şimdi bunda doksanlar etkisi var. O sebeple bugünün izleyicisi için sade kalabilir, bilemiyorum. Yine birçok filmde yan rollerde gördüğümüz Paul Giamatti. Giamatti. Bu adam başrolde ve bence çok iyi oynuyor. Sideways tarihteki bütün filmlerin belki de yarısında filan yani gördüğümüz hikaye var Sideways'te. Erginlenme arkadaşlar. Yani otuzlu yaşlarında adamlar, illa çocuk ergen olmasına gerek yok, hayatlarında yeni ve daha olgun bir evreye geçiyorlar. Eksen değişiyor, hikaye değişiyor. Biz de özdeşlik kuruyoruz ve ulan ben ne oldu büyüdüm mü filan diyoruz. Mis gibi de izliyoruz. Şarap tadımı, aşk, tatil, macera gibi temalarda filmin akıcılığını besliyor. Bence izlenir, güzel. Toscana. Ya puanı düşük ama bence iyi ya. Yakınlarda izledim bunu da. İskandinav kültürüyle İtalyan yani Akdeniz kültürünü bir çarpıştırıyor. Bir de Netflix'te öneririm yani. Ama benim şarap filmlerini sevmemle alakası olabilir bunun, bilmiyorum. Bir bakın, beğenmezseniz on beş dakika sonra kapatırsınız. Ben çok yapıyorum yani. Bu noktada geniş bir listem var. İstek olursa şarap filmleri listesi de yaparım. Hiç bilmediğiniz flash filmler olabilir yani. Yüreğine güvenen sponsor varsa bu konuda bekleriz. Bir şarap filmi daha öneriyorum. Bu bahsi kapatıyorum. Secret of Santa Vittoria arkadaşlar, Anthony Quinn döktürüyor. doksanlarda çocuk olanlar bu filmleri bilir. İnanması zor ama T R T'de sürekli gösterilirdi bu film. İkinci Dünya Savaşı'nda yağma yapan Nazilerin şarap üreticisi bir kasabaya gitmesi, oradaki şaraplara el koymaya çalışması ve bunun takibinde yaşananlar. Biz bu filmin tiyatro oyununu yapmıştık. Ben de oynamıştım. Çok güzel yıllardı. Ben artık bu filmi izleyemem, üzülürüm, kahrolurum belki ama sizlere öneriyorum. Belki sizi de çocukluğunuza ya da hiç dünyada olmadığınız zamanlara götürür. Aşırı eğlenceli ve klasik denilebilecek bir film izlenir. Founder. Bu listede biraz uyumsuz olabilir bu ama eski takipçilerim bilir. Ben böyle alakasız konuları çok seviyorum. Founder, McDonald's'ın kuruluş hikayesini anlatıyor. Arkadaşımı nasıl Amerikan rüyası aracılığıyla <laughs> şey yaptım, kurban ettim Amerikan rüyasını arkadaşımı gibi bir teması var. Facebook'u anlatan Social Network de öyleydi. Arkadaşımı nasıl şey yaptım, kazıkladım mı diyeyim artık, ne diyeyim. İzleyin konuşalım. İzleyenlerle de konuşalım. Yorumlara gelin, beklerim. Bence güzel film. Julie and Julia. Arkadaşlar bu film gerçek bir hikayeden hareketle yapılmış. Meryl Streep oynuyor. Bunu da yakınlarda izledim. Yanlış hatırlamıyorsam bir bürokratın eşi kendi düzenini, hayatını kurmak istiyor. Çok saftirik ve tatlı bir kadın. Tarif kitabı üstünden de bir mevzu ilerliyor orada. Bir yandan da kendine yemek tarifleri koyan, yemek tarifleri yapma hedefi koyan bir beyaz yakalının hikayesini anlatıyor. O iki hikaye paralel gidiyor. Beyaz yakalı bir yandan blog yazıyor. Bu günümüze kadar da dokunan bir mevzu aslında. Konu yine tabii ki erginlenme. Az önce söylediğim gibi Meryl Streep'in hikayesiyle bu beyaz yakalı gencimizin hikayesi paralel ilerliyor. Bence çok iyi film. Sevgilinizle falan da izlenir. Öneriyorum. Peki bu kadar anlattık. Bu liste devam etsin mi bir de? Onu da soruyorum. Neden yemek, neden film? Sinema <coughs> Birçok otoriteye göre e, arkadaşlar bakın bir görün benim buradaki şeyim ya, özverim ya. Sinema birçok otoriteye göre beş duyuya hitap eden bir film. Ama benim şu an beş duyuma <laughs> hitap edemez çünkü koku alamıyorum. Yani beş duyuyu da geçiyor bence. Görüyoruz, etkileniyoruz, hissediyoruz, kokusunu alıyoruz, tadını alıyoruz filan. Ağlıyoruz, üzülüyoruz, gaza gelip coşku denizlerinde yüzüyoruz. Bazen de sinirleniyoruz, haksızlıklara karşı harekete geçiyoruz. Öğreniyoruz ya da öğrendiğimizi düşünüyoruz. Question mark. Yemek filmleri de bu beş duyumuza ve onların hepsine hitap eden sinemanın en naif türlerinden biri. Neden naif diyorum? Çünkü sinemanın kitleleri etkilemesinden korkulur. Biliyorsunuz filmler yasaklanır, boykot edilir falan olur filan olur yani. Şimdi ben de bir yemek tutkunuyum. Giriş seviyesi gurmenin yandan yemişi gibi bir şeyim diyebilirim. Ve bu sebeple yemekli filmleri çok seviyorum. Sizin önerdikleriniz varsa aşağı yazın ve bir liste daha yapalım mı? Onu istiyor musunuz? Tekrar onu da söyleyeyim. Yazın, yapalım. Bence de yapalım yani. <laughs> Sizin isteğinize gerek kalmadan. Neyse. Konuşuruz bunları. Ben de yemek filmi bitmez. Ve arkadaşlar evet, Yıldırım Harekatı'nı başlatıyorum. Bu videoyu yemek sepetine falan bir yerlere gönderin, bize sponsor olsunlar. Bir şey istemekten de yani çekiniyorum ediyorum ama ağlamayana da meme yok yani arkadaşlar. O yüzden isteyeceğim. Hatta bu ara katıl filan oralara ilgi var. Suat Bey sanırım süper teşekkür. Ben, ben bilmiyordum öyle bir şey <laughs> varmış. Onu kullanan ilk takipçimiz. O destekçilerime çok teşekkür ediyorum. Bu ara bir hareket var. Artıyor o kanala döndüğümden beri. Çok sağ olun. Yani bunlar iyi oluyor. Canımız çıkıyor video yapalım diye. Görüyorsunuz. Bu videoyu da az önce dediğim gibi Instagram'dan yemek sepetine gönderelim mesela. Oradan bir ilgi yaratabiliriz. Ya hiçbir şey yapmasanız da yorumlarda bir geçmiş olsun deyin ya. Vallahi insan böyle durumlarda şey diyor. Neden ben bu işi yapıyorum? Yıllardır her hafta yirmi dakika video üretiyorum, yazıyorum, çekiyorum, kurguluyorum. Ama tabii olayın buraya geleceğini de bilemezdik arkadaşlar. Biri bana işte kanalın olacak, insanlarla bir sevgi bağı kuracaksın falan filan, saygı bağı kuracaksın dese ben derdim ki yani dünya o kadar güzel bir yer değil dostum, saçmalama derdim. Ama öyleymiş, teşekkür ederim, sizin sayenizde öğrendim. İstanbul'a gittim geçen, bir sürü takipçim çıktı. Ünlüymüşüm orada. Güzel şeyler bunlar. Neyse, çok konuştum, bir şeyler istediğim için de utandım. Kusura bakmayın ama böyle. Bu işi yapanlar bilirler. Azıcık bu kanal işlerine girseniz bilirsiniz. Yorum, beğeni, paylaşım. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar. Umarım sağlıklı günlerde kimsenin başına gelmesin, düşmanın başına gelmesin bu hastalıklar. Görüşürüz. Listelerde görüşürüz.